Valizi niye bana taşıtırıyorsun acaba?
Oh be, sonunda geldik.
Oh anne bayağı.
Ya sonunda geldik. Bayılıyorum köy hayatına.
Arkadaşlar işte köy hayatı. Bugün burada ne yapacağız Eymen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Akşam burada kal. Eymen sen de tam köylü gibi olmuşsun ama annen sanki sahile havuz kenarına gidiyor.
Ya hayatım, zaten ben şu anahtarı gördüğümde böyle bir evle karşılaşacağımı anlamam lazımdı. Arkadaşlar Gökhan abinize miras kaldı. Ya tamam, çok teşekkür ederiz ama yani biz hiç hazırlıksız geldik. Ben valizi minnacık valiz getirdim.
Ya ne yapacaksın sen, 2-3 gün takılırsın burada.
Hava buz gibi.
Ben bir de benim valizimi getirmişiz.
Bir şey olmaz, buz gibi diyorsun, incecik gelmişsin.
Ben büyük valizim.
Hadi açın bakalım evin içinde ne var, çok merak ediyorum.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Burası miras kaldı ama gerçekten burada yaşamayan biri olduğuna emin misin? Baksana sandalye.
Ya en son 50-60 yıl önce birileri yaşıyorlardı işte. Herhalde insanlar...
50-60 yıl önce Coca-Cola içmişler tabii.
Ya insanlar gelmiştir güzelim ya.
Ah tamam. Açıyorum. Aa şuraya bak, burada bir ayakkabı var.
Nene ayakkabısı nene. Hadi gir bakalım içeri.
Bakayım bana olacak mı?
Herhalde bayağı eskimiş.
<laughs> Çok güzel.
Evet bayağı eskimiş.
Aa, burada da botlar var. Şey.
Ah açıyorum, bismillah.
Bak sana olur bu botları değil mi?
Evet babacım olur bana botlar. O bot değil oğlum, lastik ayakkabı ya.
Değil.
Oğlum hiç köy görmedim mi hayatında?
Açıyorum. Ay zaten kapıdan anlamalıydım böyle pis bir yer olduğunu.
Pis mi tertemiz ya? Eymen sen niye eşya aldın oğlum?
Tertemiz mi?
Burada elektrik mi yok sanki?
Nasıl ya, elektrik mi yok? Yok tabii.
Yoktur kuzum elektrik ya. Görmüyor musun evin halini?
Ben şimdi gel şarteli deneyelim. Aşkım bütün pis işleri bana yaptırıyorsun.
Hayat işte böyle. Aç bakalım şalteri. Eymen sen de ışığını göster annen şalteri açarken.
Arkadaşlar şöyle.
Bakayım.
Şöyle. Aç bakalım.
Aa, açıldı.
Oo, ışığımız da yandı.
Bakayım etrafa. Aşkım fena değil yalnız bir köy evine göre değil mi?
Ya ben sana dedim bakın. Sobamız bile var. Burada kestane yapacağız bu akşam. Baba en çok neyi seviyor?
Evet, tablet.
Ateş yakmayı.
Söyleyeceğim. Aşkım buraya en son kim geldi?
Evet. Vallahi bilmiyorum ki ben 50-60 yıl öncesine kadar.
Ne 60 yılı?
Oha, açık açık. Açık şey, soba açık.
Aa.
Pişmiş. Ay.
Aa burada. Aşkım emin misin burada biri olmadığına?
Ne oluyor ya? <laughs> Biz açmadık mı kapıyı? Kilitli değil miydi?
Evet kapıyı biz açtık.
Lan ne oluyor be evde? Hayaletler mi var?
Kimse var mı?
Kimse var mı?
Allah Allah. Niye böyle oldu?
Bu odaya bakalım.
Aa aşkım burada kalan birileri var.
Aa, burada bilgisayar falan var. Eymen. Ne oluyor ya? Kim gelmiş oldu? Baksana telefon da var.
Burada kaç kişi kalıyor?
Telefon da var. Ne oluyor? Eymen sen ne yapıyorsun orada?
Ama telefon kapalı.
Telefon kapalı. Kapalı olacak tabii telefon.
Aa.
Neyse. Çekmeceleri falan aç.
Araba bayağı.
Belki bir şeyler çıkar ya çekmecelerden. Ne diyorsun?
Aşkım ben çok şaşkınım. E senin ailenden kalan tek yer burasıydı. Ailende de kimse yok artık.
Bakalım.
<gasps> Bu ne?
Aa, ne yazıyor orada?
Aa, burada da el feneri var.
Aşkım bu senin büyük babanın kitabı.
Aa evet, büyük babamın bir kitabı vardı. Kitap konuşuyorlardı da ben hiç görmemiştim.
Bayağı sevdiğim lazer.
Aşkım burada senden bahsediyor.
Ne yazıyor ki? Benden bahsediyor. Ne yazıyor? Ya bak şimdi tüylerim diken diken oldu.
Gökhan, eğer...
Efendim.
Aşkım bir saniye. Gökhan, eğer bu eve geldiysen ben ölmüşüm demektir.
Top var.
Oğlum sana tek tavsiyem, bu eve girdiysen daha önce sana bahsetmediğimiz kurt adamı buradan kovman gerek.
Oo. Evet. Evet.
O.
Ya ne kurt adamı ya? O kadar yolu kurt adam diye mi geldik ya?
Aşkım iyi misin ya? Senin bütün bu ailen niye böyle şeylerle uğraşıyor? Hemen bırak televizyonu falan, kurt adam diyor
Ne
Bak anne
ya.
yapacakmışız?
heyecanım gitti ha.
Bir saniye, bir saniye.
Heyecanımı götürdünüz ha.
Bir saniye. Bak bak. <gasps> Gökhan buralarda bir şeyler var.
Ne yazıyor? Kurt adamın yerini mi gösteriyor acaba?
Buralarda haritalar var. Buldum, buldum. Şuradaki bahçeden bahsediyor.
Ne diyor? Dur bakalım babacığım.
Buradaki bahçede 8 tane şişe saklamış deden. Hepsini ayrı ayrı yere koymuş ve bir tane de büyük şişe varmış. Bunların içine bütün şişelerdeki suyu döküp kurt adama içirmemiz lazımmış. O şekilde kurt adamdan kurtulabilirmişiz.
Of inanmıyorum ya.
Ya aşkım inanmıyorum ya. Ben sana gelmek istemiyorum demiştim ya.
Hadi Eymen. Bir dakika şimdi şöyle yapalım.
Ne yapacağız? Bak.
Eymen hemen fenerlerini al.
Top var.
Evet top var. Hemen fenerleri al. Gökhan sen. Şuralardan malzeme bulalım. Ya dedeciğim ya.
Ben bir çubuk alayım elime. Kurt adam gelirse vururum.
Ya madem böyle bir çözümü vardı niye deden yapmamış anlamadım ki.
Ya ne bileyim ben, herhalde bu eve bizden başka birisi gelirse kurt adam ona musallat olsun istemiş. Bizden başka kimse ya o ne ya, gel dışarı tahta bulurum ben. Onunla mı döveceğim kurt adamı?
O aynen. Onu döveceğiz.
Tamam şimdi sessiz olun ama tamam mı Eymen, bak kurt adam var. Kurt adam yakınlarda olabilir.
Çok
Evet yastık al.
Yastıkla dövsem.
Yastık çok önemli.
Ha ha ha.
Evet yastık çok önemli oldu.
Anne gözünü kapatırsın bizi göremez döveriz.
Aşkım ya.
Sessiz olun, soba var.
Ya niye hep böyle şeyler bizim başımıza geliyor anlamıyorum ki. Hemen çık hadi. Valiz de dışarıda kaldı.
Çıkın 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 çıkın.
İyi de bu yemeği kim yapıyor? Kurt adam falan mı?
Ya bilmiyorum, belki de öyle saçı bırakmışlardır ya.
Buldum, buldum. Suyu ona nasıl içireceğimizi buldum.
Ne?
Zaten yemek yapıyor. Yemeğin içine dökeriz bu suları.
Olur. Olur mu oğlum?
Olur.
Tamam hadi.
Gel bakalım. Evet, çorba yapıyor.
Ne çorbası anne?
Mercimek galiba. Hemen, hemen suları bulup,
Ya kurt mercimek çorbası mı ya?
Anne yeriz ha.
hemen suları bulup. Tamam, geldiğimizi anlamasın. Bir saniye.
Tamam.
Valizi saklıyorum. Geldiğimizi hemen anlamasın.
O zaman kurt adam nerede şu anda?
Ay bunun altına sakla, bunun altına.
O zaman kurt adam burada mı yaşıyor? Kurt adam bilgisayarla mı insanlara ulaşım sağlıyor? Neyse hadi ben çıkıyorum, size gelin tamam mı?
Tamam, kapattım, kapattım valizi.
Hadi çabuk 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 çabuk.
Eymen çabuk çık, çabuk. Hemen.
Şimdi şöyle yapıyoruz tamam mı? Tarlada dağılalım. Eymen bir yere gitsin, sen bir yere git, ben bir yere gideyim.
Evet, hızlı olmalıyız. O gelmeden bütün suları koymalıyız. Gel.
Eyvah, ışığı açık unuttum.
Ya bir şey olmaz, gel ya, gel kapat şalteri.
Şşt, çaktırmayın. Her şey yerli yerinde değil mi?
Eymen annenin yanına geç babacığım, annenin yanına geç.
Bir şey söyleyeceğim. Haritadaki bahçe bu muydu, bu muydu?
Evin karşısındaki dediğine göre bu evin yanındaki demiyor.
Tamam. Şşt, buralarda olabilir.
Şimdi ben bir şey demek istiyorum babacığım.
Söyle.
Eymen 3'e ayrılıyoruz, tamam mı? 3 bir koldan arayacağız suları. Tamam mı? Ama sen kurt adamı gören kaybolmayız babacığım ya.
Ya kaybolursak?
Burada yakın olacağız. Kurt adamı gören bağırsın, tamam mı?
Hani onu bana ver, ben kendimi koruyayım ya.
Eymen sende fener var. Ben de tutacağım.
Şimdi şöyle yapalım Eymen. Sen ayrı yere git.
Al bunu al ya.
Annen ayrı yere gitsin.
Bende var Allah Allah.
Hadi şişeleri bulma zamanı. Sonra ben de ayrı yere gidiyorum, tamam mı? En son herkes evin önüne gelsin ilk tamamlayan.
Tamam. Tamam. Tamam.
Eymen 8 tane şişe var. İkisini sen bul, üçünü sen bul, üçünü ben bulayım.
Tamam.
Anlaştık mı? Hadi.
Hadi Eymen. 2 tane şişe bulacağız. Hadi koşun bakalım. Eymen sen bu tarafa, ben bu tarafa. Gökhan sen de bu tarafa doğru koş, tamam mı?
Tamam. Bulan unutmayın.
Bu alanı ben arayacağım. Bahçe çok büyük.
3 tane bulan eve geçsin.
Tamam. Eymen sen 2 tane bulacaksın. Nerede olabilir ya? Yukarılara falan koymuş olabilir mi acaba? Ah dede ya. Nereye sakladığını da yazsaydın. Acaba kitabı okusaydım yazar mıydı? Keşke okusaydım. Bence var ya. Buralarda kesin vardır. Çubuk falan da yok. Ay. Bu ne ya? Dikenli falan. Bir tane su şişesi buldum. Bir tane buldum. Evet, bu normal su. Neyse. Hadi diğerini bulayım. Ne buldum ama Gökhan'la Eymen buldu mu acaba ya? Onlar benden önce bulsalar. Ya bu kadar bakıyorum hiçbir yerde yok. Ah dede, ah dede.
Ne yaptılar bunlar ya? Bir tane bile şişe bulamadım. Baksana nereye kadar geldim ya. Özlem. Eymen. Burası ne ya böyle? Uf, dede nereye koydun şişeleri dede?
Nerede? Burada yok. Dallarda. Ah. Kurt adam mı? Kurt adam mı? Ay, Gökhan, Eymen. Orada, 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 orada. O neydi ya? Gerçekten kurt adam gördün mü ya? Şuraları falan her tarafı kıllı. Su şişesi orada. Nereye gitti bu? İkinci şişeyi de buldum. <laughs> Gökhan ya neredesin?
Çok yoruldum ya. Uy. Bu sesler ne ya?
Kurt adam bu ya. Buraya kadar geldi. Şeyi buldum. Demek ki gerçekten varmış kurt adam.
Allah'ım çok yoruldum ya. Nerede olabilir bu? Bunlar ne ya? Şunların içine bakın. Bunlar da ne? Ha! Üçüncü fındık. Üçüncü şişe burada. Fındık dedim ya. Fındık görünce. Heh. Tamam. Ben 3 taneyi topladım. Neredeler? Gökhan! Eymen! Buldum. 3 şişeyi tamamladım.
O neydi öyle ya? Gerçek miydi o? Şuraya bakın ya, her taraf kocaman alan. Dedem bana bu kadar tarla mı miras bıraktı ya? Ay. Of. Şunun üzerine mi otursam biraz? <laughs> İkinci şişeyi buldum. Özlem! Eymen! Nerede bunlar ya? Bir tane şişe kaldı. O şişeyi de bulursam eğer ben evin önüne gideceğim. Ah. Ah. Kocaman bahçeye dolaştım ya. Ah. Ben buradan nasıl ineceğim? Allah! Eymen! <laughs> Bana az kalsın düşüyordum, ayağım kaydı ya. Uf. Ah, çok yoruldum ya. Şöyle oturayım biraz. Ya dede ya. Nasıl tanıyorsun beni? Ben 3 taneyi buldum, eve gidiyorum. İnşallah Eymen'le Özlem'le bulurlar.
Gökhan!
Eymen!
Eymen! Gökhan, Gökhan buradayım, burada, burada.
Özlem!
Gökhan, Eymen nerede?
Bilmiyorum ya. Nerede Eymen? Buldun mu şişeleri?
Ben 3 tane şişemi buldum, sen?
Ben de 3 tane buldum. Hadi o zaman.
Eymen nerede peki?
Koş Eymen'i bulalım hadi.
Eymen!
Neredesin Eymen?
Eymen!
Eymen!
Eymen! Eymen!
Ya oğlum burada mısın ya? Ne yapıyorsun burada?
Of Eymen! Nerede şişeler?
Fındık mı yiyorsun?
Evet.
Fındık mı?
Ben unutmuşum.
Oğlum kurt adamın topladığı fındıklar yenir mi?
Unutmuşum ya.
Bu kurt adamın topladığı fındıklar. Anneciğim şişeler nerede?
Bu ne ya? Burada bir şey var. Aa. Dedem bunu buraya nasıl koydu ki?
O şişe benim. O şişe benim.
Oğlum aynı işi bırak ne seninle?
Hayır benim.
Heh, tamam.
Anneciğim bunlar bir şişemiz kaldı. Bir şişe daha bulmamız lazım.
Hadi Eymen. Sence nerede olabilir oğlum? Baktın mı etrafa?
Buldum. Al Eymen'cim al.
Al babacığım onu al.
Bir şey söyleyeceğim.
Buldum.
Şimdi bir şişe daha vardı. Büyük şişe. Ona bakalım hep birlikte. Ondan sonra gelin evin orada. Bu karışım yapalım.
Evin orada şişeyi koyalım, tamam mı?
Hadi gelin.
Neredeydi şişe?
Çorbasına dökelim.
Buralarda.
Çorbasına.
Evet çorbasında büyük bir şişe gördün mü etrafta?
Ben bakıyorum.
Hayır, yok.
Ben de görmedim ya.
Gelin bakalım.
Anne burada bir şey var.
Hemen var mı bir şey?
Bir dakika Eymen, ne
Ne var?
Bir şey var.
o?
Bu nedir? Gel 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 Gökhan, bak bak bak. Aa, büyük şişe burada. Hatta küçük şişeler için poşet.
Ay sen koysan benimkine.
Şimdi şöyle yapalım.
Aşk.
Oh, çok yoruldum.
Koy anneciğim. Koy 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 koy.
Al benim şeylerimi de al. Tamam mı?
Al.
Ver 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 ver.
At at.
Al.
Dedem bayağı düşünceli insanmış bak.
Ben bunu da yapayım mı?
Gelin şimdi. Bence bir an önce buradan çıkalım. Evde hemen bu karışımı yapalım. Gelin.
Koşun hadi koşun, geliyorum.
Acele et Eymen. Acele acele acele. Hızlı olmalısın. Gökhan. Çok yoruldum. Eymen ses çıkartma anneciğim. Zaten burada olduğumuzu gördü. Hemen şu... En azından eve girdiğimizi anlamasın Eymen. Şşt, sessiz. Allah, çok karanlık değil mi burası ya? Şimdi dedenin tarif ettiği gibi büyük şişeyi açıyoruz. Eymen kapakları aç, bana yardımcı ol anneciğim.
Evet.
Oh. Kurtulacağız mı dersiniz?
Anne tamam, tamam Eymen, tamam çaktırma. Arkan dönüp görmemiş gibi yap.
Kapıya vuruyor, kapıya vuruyor, kapıya vuruyor. Sessiz olun, sessiz olun, sessiz olun.
Görmemiş gibi yap. Görmemiş. Ellerim titriyor, dökemiyorum ki.
Sessiz olun.
Eymen hepsini dökmene gerek yok.
Yaklaştı.
Hepsini dökmene gerek yok. Azar azar. Evet. 4 şişe oldu.
Ay bana ver.
Kurt adam orada, sessiz olun, sessiz olun.
5 şişe oldu.
Cam açıldı. Bırakın şişeyi, kaçın.
Dur dur. Anne. Ne kaçmasın, ne kaçmasın. Tamam. Çaktırma, çaktırma.
Ben bakıyorum kurt adama.
Anne tadı güzel.
Gel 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 gel.
Tadı güzelmiş ha.
Oğlum içme.
Oğlum sudan içme.
Ne o bu belli değil. Niye içiyorsun?
Anne tadı güzeldi ya, Allah
Tamam, döktünüz mü?
Döktük.
Allah.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Arka kapıdan kaçalım. Hiç çorbayı ellediğimizi anlamasın.
Sessiz olun, bakalım kurt adam burada mı? Nerede kurt adam? Bu taraflarda mıydı? Ben bakacağım burada mı diye. Kurt adam burada.
Eymen, Eymen.
Kurt adam burada.
Gökhan gel.
Geliyor.
Gökhan koş. Arka kapıdan koş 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 koş.
Koş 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 koş.